Merhaba, InnerQuest İçsel Rehberlik Dünyası'na hoş geldin. Ben Filiz Köroğlu. Bugün seninle içsel rehberlik üzerine konuşmak istiyorum. Elbette içsel rehberlik kavramını ilk kez duymadın. Ama ben sana InnerQuest dünyasının içsel rehberlik tanımını vermek istiyorum. Bakalım bu tanım sana nasıl gelecek? İçsel rehberlik, içindeki o derin, sessiz bilgeliğin. Bazıları buna sezgi der, bazıları ilham, bazıları ise kalbin sesi. Ama aslında hepsi aynı yere çıkar. Senin içindeki, senin için en doğru yolu bilen bir rehber. Bu rehber dışarıdaki seslerden değil, tamamen kendi içinden gelen bir pusula gibi. Peki neden bu içsel rehbere ihtiyacımız var? Hayat çok hızlı ve karmaşık olabiliyor ve biz de hayatın bu hızında kaybolabiliyoruz. Başkalarının beklentileri, dışarıdan gelen gürültüler, hatta kendi zihnimizdeki karmaşa. Tüm bunlar arasında aslında ne istediğimizi ya da hangi yöne gitmemiz gerektiğini unutabiliyor insan ya da fark edemiyoruz. İşte tam da bu noktada içsel rehberimiz devreye girer. O her zaman orada. Ama genelde biz onu dinlemeyi unutuyoruz. Peki içsel rehberi nasıl fark edebilirsin? Aslında bu o kadar da karmaşık değil. Öncelikle biraz durman gerekiyor. Günlük hayatın koşuşturmacasında birkaç dakika bile olsa kendine sessizlik alanı yarat. Mesela bir nefes çalışması yapabilirsin ya da sadece gözlerini kapatıp şu anda benim için en doğru olan ne diye sorabilirsin. Cevap hemen gelmeyebilir. Ama içinden gelen o küçük, yumuşak sesi hissettiğinde işte o senin içsel rehberin. Bu rehberin en büyük özelliği şudur. O asla bağırmaz, sessizdir, sabırlıdır. Ama onu dinlediğinde sana hep doğru yolu gösterir. Zihnin bazen şüpheye düşse bile o rehber seni doğru yere yönlendirmek için oradadır. Peki bu rehberi dinlemeye nasıl alışabilirsin? Bunun en iyi yollarından biri düzenli olarak kendine şu soruları sormaktır. Bugün hangi olasılıkları fark edebilirim? Bana gerçekten ne iyi gelir? Hayatımda daha fazla huzur yaratmak için neyi seçebilirim? Bu sorular zihnindeki karmaşayı biraz sakinleştirir ve rehberine ulaşmanı kolaylaştırır. Son olarak şunu söylemek istiyorum. İçsel rehberlik bir yolculuktur. Hemen bir cevap bulmak ya da her zaman doğru hissetmek zorunda değilsin. Ama rehberine güvenmeyi öğrendikçe hayatında daha fazla akış ve huzur olduğunu fark edeceksin. Peki bu yolculukta InnerQuest sana nasıl rehberlik edebilir?
InnerQuest senin kendi içsel rehberini bulman ve onunla bağ kurman için bir alan yaratır. Burada doğru cevapları aramak, bulmak değil, doğru soruları sormaya odaklanırız. Çünkü doğru sorular senin o derin bilgeliğine açılan kapıları aralar. Kendi içindeki rehberliğe ulaşman için sana birkaç soru daha bırakıyorum. Bugün hayatımda hangi olasılıkları farkına varabilirim? İçimdeki rehberliğe daha fazla güvenmek için neyi seçebilirim? Şu anda beni sınırlayan neyi bırakabilirim? Bu soruları dinlerken sadece enerjisine odaklan. Cevaplar bekleme. Bazen sadece soruyu sormak bile büyük bir farkındalık yaratır. Ve unutma, içindeki rehber zaten senin için en doğru yolu biliyor. Bugünlük benden bu kadar. Umarım bu paylaşım kendi içsel rehberini keşfetmen için bir başlangıç olur. Eğer daha fazla destek almak ya da bu yolculuğunu derinleştirmek istersen InnerQuest, içsel rehberlik her zaman burada. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Soruların sana yol göstersin.